Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 23 Mayıs Perşembe Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da 9 koşulu bir programımız var. Yani koşulara şöyle incelediğimizde cazip bir program karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Tabii ki her zaman cazip program yani biliyorsunuz para da veriyor. Yani bakalım verdiğimiz safkanların ayakları düz bassın diyelim. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım diyelim. Evet, yorumlara geçmeden önce tabii ki videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diyerek koşulara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz 17.15'i gösterdiğinde birinci altılı ganyanımız startı veriliyor. Şartlı 4-4 yaşlı Araplar 2000 metre kuma çıkacaklar. Evet, 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz bu koşuda. Evet, baktığımızda Hindu Kuş yaptığı son işinde zaten sizlere net banko olarak önermiştik. Biz de Enes Bozdağ eşliğinde yanıltmamıştı. İlk defa Antalya pistine gelecek şimdi bu safkan sevgili dostlar. Yani formda bir safkan. 1700 kumunda zaten Kocaeli'de kazanmıştı. Şimdi daha da uzun mesafeye çıkacak. Bir kere Bursa'da 1900 işi var. Onda Halil Kaplan'la bir güzel bir ikincilik elde etti. Kadir Tokaçoğlu'na teslim edildi. Son işini Bursa'da yapıp yola çıkmış. O Antalya'da işini falan göremedim, çalışmasını. Hindukuş ilk tercihim olacak. Eğer pisti yadırgamazsa kazanmaya yakın sevgili dostlar. Ama tabii ki burada Fermander var Mehmet Kaya eşliğinde. Ben bu safkanı da buna rakip olarak gördüm. Buraya ben iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. 2-1 benim sıralamam. Antalya'da birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamamız 1 ve 2. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı 3. 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kum 5 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yarışa baktığım zaman El Leon ve de iki nolu Golden Skin. Yani iki tane süratli isim görüyorum ben. İlk startın Antalya'da şartlı biri çok çok başarılı bir performans sergiledi Müslüm Çelik'le koşuyu da dereceli bir iş yaparak kazanmasını bilmişti. Burada iki nolu safkanımıza baktığım zaman İsmail Yıldırım'la bir dördüncülük elde etti. 1100 metre sentetikte start almış. Şimdi Kabakum'da koşacak. Bakalım kumu nasıl koşacak izleyip göreceğiz. Ama tabii ki bir nolu safkan benim ilk tercihim olacak. Buna ciddi rakip olarak gördüğü Adana'da şartlı bir çimde bir altıncılık elde etti. Sonra Kabakuma çıktı. Mükemmel bir koşu sergiledi. Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde gerideki safkanlara da hızlı gör. Yani müthiş bir koşu çıkartarak koşuyu çok rahat kazandı. Mert Gökalp Aslan'ı da şimdi ilk defa deklere görüyoruz. Yani 1 ve 4. Burada da yine iki safkan arasında gidip gelecek bir yarış olarak görüyorum sevgili dostlar. 1 ve 4 benim sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu, 3. koşu. 7 plasa 1. üçlü gaynımız başta. Şart 4, 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum, 4 safkan yer alıyor. Evet, burada da koşuya şöyle baktığımız zaman yani çok formda olan bir tane isim gözümüze çarpıyor. O da kim? Mustafa Çiçek'le ilk defa start alacak olan Antalya'da yani müthiş işlere imza attı. İzmir'de yarış hayatına başladı. Bir beşincilik, sonra arka arkaya ikincilik, sonra birincilikle taçlandırdı. 1600 metre kumda meydana veda etti. Sonra Antalya şartlı 3 ve handikap 14'ü 2000 metre kumda üst üste kazanmasını bilmişti. Yine koşunun çok çok şanslı ismi olarak gözümüze çarptı. Bir benim ilk tercihim olacak. Kazanmaya yakın gibi görünüyor. Ama tabii ki burada iki nolu Canen Can da yani bakmayın son koşusunu İzmir'de bir dördüncülükle elde etti ama İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde piste çıkmıştı. Ben hiç önemsemediğim bir koşu. Çünkü uzun mesafede iyi koşan bir safkan. O da Antalya'ya ilk defa gelecek Mehmet Kaya'yla buluştu. Buna da bir çarpı atmak doğru olacağını düşünüyorum. Burası da bende 1 ve 2 şeklinde oluşacak. 2 safkan yeterli olacak. Yani 3 koşuya da 2 safkan 2 safkan geçerek başladık. Evet, geçelim dördüncü koşu, ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 14-1 koşu, 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum, 8 safkanımız yer alacak. Evet, burada da yani baktığım zaman 4 nolu safkan Gökhan Yıldız'la, yani kilo farkları da var. İzmir'de 1600'ü kazandı. Sonra Antalya'da Ali Can İnci ile 58,5 kiloyla tamam kazanan safkanımızdan fark yedi. 3. koştaki safkan kazanmıştı. Ondan da fark yemişti ama koşta bir güzel bir ikincilik elde etti. Son işi yine 56 kiloyla start almış Ali Can İnci. Şimdi bomboş kilo Gökhan Yıldız'a teslim edilen 4 ilk tercihim. İkinci atım 2 nolu Safkan olacak Mehmet Kaya'yla. O da Antalya'da son işinde çok yakın ara bitirdiği bir koşu Ali Can İnci ile bitirmiş. Şimdi Mehmet Kaya'yı görüyoruz. Biraz kilo arttı ama burada iyi koşacaktır. Değerlendirir. Bir nolu Bakırcı son işi çok çok başarılıydı İzmir'de. 2200'ü kazanarak formullu Ali Yıldız da geliyor. O da kilo aldı ama İsmail Yıldırım eşliğinde Bakırcı'yı da mutlaka değerlendireceğiz. 5 nolu Safkan ve 6 nolu Yaşar Abdi'ye de dikkat diyeceğim. Yani bu Kilo veren safkanlara dikkat diyeceğiz. Yani burada bunun da bu iki safkanı da yazmak kaydıyla ve de burada pencere bırakmayalım derim. Son işi Ankara'da onun da İsmail Yıldırım'la 61 kiloyla start almış. Şimdi Burak Akçay'a tekrar teslim edildi. 3 nolu Kelpiye'de bir şans verelim. Yani burası bana çok zor geldi. Denk bir mücadele, sürpriz kokan bir koşu. 4-2-1, 5-6-3. İkinci altılı ayağımızın başlangıç ayağı sürprizle başlayabilir. Çok çok dikkat. Evet, geçelim 5. koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1700 metre sentetik kuma çıkıyor. 11 safkan yer alacak. İkinci beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, artık yavaş yavaş formunu bulan bir tane safkan var. Ben yarın onu banko olarak kuponumda tercih yapacağım. O da kim? Mustafa Çiçek'le iki kere start aldı. Birini İzmir'de 1400'de start almış, bir yedincilik, sonra Antalya işinde sentetikte son koşusunda güzel bir ikincilik hanesine yazdırmış. Şimdi mesafe biraz daha uzadı. Bu mesafeyi ben yadırgayacağını düşünmüyorum. Yani burada baktığım zaman tabii ki bir nolu safkan buna ciddi rakip gibi görünüyor ama ben iki nolu Asilikom koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. Yarın benim banko ismim olacak. İkili deneyecek arkadaşlar için tabii ki 1 ve 10 nolu safkanlar buna ciddi rakip olarak gözüme çarptı. İkili için değerlendireceğim isimler. Dilerseniz son yani ilk ayakta iki at, ikinci ayakta ve üçüncü ayakta iki at geçtik. Oradan belki bir safkan azaltıp abi bu safkan kazanır deyip banko atacak arkadaşlar belki olabilir. Buraya 3 safkan yazabilirsiniz veya tuttuğunuz safkanları yazabilirsiniz. Ama ben ikileyip kenara çekileceğim. Rakip hanesinde 10'la 1 ikili değerlendireceğim isimler olacak bu koşu için. Evet, geçelim bir diğer koşu. 6. koşu 1. altılı ganyanımız. Son ayak kısa vade 8 bir mücadeleyle 1. altılı ganyanımızın kapanışını yapacağız. 4 ve yukarı Arapların 1300 metre sentetik mücadeleye çıkacak 6 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman yine yani tempolu gelecek bir koşu diyeceğim ama tempoyu burada hangi safkan alacak onu çözmek güç. Belki Tunç'ta yani biraz daha seri gibi gördüm ben ayağına çıkıp liderliği alıp bitirebilir. Çünkü Adana'da yaptığı bu mesafelerde çok çok başarılı. Şimdi Antalya'ya geliyor.
Tunç'ta ilk tercihimiz olacak 3. İkinci atım 2 nolu Safkan Halima Kadir Tokaçoğlu'yla. Üçüncü atımız 1 nolu Darlöy Muhammed Birbilgi ile yarışı biraz da kısaltırsa çok etkili olacak. Çünkü İzmir'de kısa vade 9 ve kısa vade 8'i kazanan bir safkan, son işi Grup 1'de mücadele etmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunda Akın Sözen'le start almıştı. Pek başarılı olamadı. Ama şimdi çıkacağı, sentetiğe çıkacağı Darlöy Muhammed Mirbilgin'le mutlaka değerlendirim derim sevgili dostlar. Yani sentetikte de yarışları var ama pek o kadar iç açıcı olmasa da bu grupta söz sahibidir. Biri de eksik etmeyeceğiz. Sonra 4 nolu Altın Tepe Mustafa Çiçek eşliğinde ilk defa buluştu. Arka arkaya Bursa ve Kocaeli işlerinde çok çok başarılı işler sergiledi. Son işi sentetikleri 1500'de yakın ara bir üçüncülük elde etti. Hişman Çizik'le Öztek Bey, Uçan Kutlutay vardı. Hemen arkasında bir yakın ara bir üçüncülük elde etti. Dördü de bu koşu için kesinlikle ihmal etmeyeceğim sevgili dostlar. Evet, Uzun Mehmet Kardeşcan'a gelince, yani Kardeşcan birazcık geri planda bıraktım ben. Kuponumda sığdıramadım. Son koşusunu Uzun Mehmet Berkan Gökçe'yle kazanmasını bilmişti 1500 metre sentetikte. İyi koştu mu? İyi koştu. Şimdi Ali Can İnci ile buluştu. Tekrar Antalya pistinde iyi tanıyan 1400'de de işinde Emircan Avşar'la normal kumda kazanmasını bilmişti. Yani iyi koşacak mı? İyi koşacak ama burada benim sıralamam 3, 2, 1 ve 4 şeklinde oldu. 5 ile 6'yı ben geri planda bıraktım. Yani Uzun Mehmet'in bu grupta birazcık işi zor gibi geldi bana. At kazanır mı? Kazanabilir. İlgileri kazanmak için mi sahaya çıkartıyor? Aynen kazanmak için. Kardeşcan da aynı şekilde. Ama ben burayı dediğim gibi 3, 2, 1, 4 şeklinde değerlendirdim. Evet, geçelim 7. koşu şartlı 5. 3 yaşlı İngilizler 1700 metre sentetik kuma çıkacak. Evet, burada da 6 safkanımız yer alacak. 3 ile 6 ekür olarak piste çıkacaklar. 7. koşu ikinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, 3 nolu safkan ekürler, yani Antalya, İzmir, Kocaeli, Bursa işlerinde yani harika işlere imza attı. Son iki koşusunda birazcık geri planda kaldı sevgili dostlar bu safkan. Ekürlerden 3 nolu safkan. Yani buraya kim liderlik alabilir derseniz büyük ihtimalle 6 nolu safkan veya 2 nolu safkan yarışa birazcık tempo verecek gibi görünüyor ama Ben 3 nolu safkandan İlker Soyat'la bir güzel bir koşu bekliyorum. Ekürüsü yardımcı olacaktır. Kaçacaktır. Yakalanmaya da biri bitirebilir. Çünkü Antalya'da yaptığı 1400 ve 1700'ü bu mesafede kazanan bir safkan. İsyan Arzumu da geçme başarısı göstermişti. 3 benim ilk tercihim Ekürler. Sonradan 4 nolu Eldrio mutlaka yazacağız. 1 ve 2. Buraya da bu safkanları yazdık mı yeterli olacak. Bir tek 5 nolu safkan dışarıda kaldı. Ekür'de yazdık zaten. Buraya da yani 5 safkan yazmış olduk. Bir tek 5 nolu safkan Serkan Yıldız'da ben dışarıda bıraktım. Burayı da dediğimiz gibi 3, 4, 1 ve 2 yeterli olacaktır. Yani kapatmış gibi olduk bu koşuyu. Evet, geçelim bir diğer koşu. 8. koşuya sevgili dostlar. Evet, 8. koşumuzda şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre sentetik kum 7 safkan yer alacak. Evet, burada da Rabatto Mert Gökalp Aslan'la gözümüze çarpan ilk safkan şartlı 3600'ü Mert Gökalp Aslan'la iyi bir koşu çıkartıp kazanması bilmişti. Son işi İstanbul'a gitti. İstanbul'da kısa bir mücadele içerisine girdi. Orada da bir ikincilik elde etti Mert Gökalp Aslan'la. Tekrar sevdiği, kazandığı piste geri döndü Antalya'ya. Çünkü Antalya handikap 17 ile 1600'de bu mesafede kazandı. Şartlı 3'ü bu mesafede kazandı. 2 nolu Rabatto benim sizlere önereceğim ilk tercihim olacak. Ondan sonra kuponumuza yer vereceğimiz safkan burada Altınoğlu Safkan olacak sevgili dostlar. İlker Soyat eşliğinde o da ilk defa buluştu. İyi bir mücadele içerisine girecek çünkü uzunu seven 2100'de kazandı. 2100'de bir ikinci İstanbul'da İlker Soyat da mutlaka değerlendirmemiz doğru olacaktır. İkinci tercihimiz Altınoğlu Safkan olacak. Sonra 1 nolu Çatalkaya ve de 5 nolu Safkan bu koşu için yazmamız gereken safkanlar olacak. Evet, 2, 6, 1 ve 5 benim sıralamam bu şekilde oluşacak bu koşu için sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu. 9. koşu altılı ganyanımızın sona eren Maiden 3 yaşlı İngilizler 1700 sentetiğe çıkacak. 12 safkan yer alacak. 3 ile 11 ekürü, 10 ile 12 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada da kuponumuza ilk tercihimiz olarak son yarışında kıpırdanma gözlenen Mehmet Kaya eşliğinde 4 nolu safkan ilk tercihim. İkinci atımda 6 nolu Atom Ayşe. Buranın olmazsa olmazlardan olacağını düşündüğümüz bir safkan sevgili dostlar. Mutlaka yazacağız. Sonra 2, 3 diyerek bu koşuyu da 4 safkanla geçmemiz doğru olacaktır. Evet, 4, 6, 2 ve 3 son koşudaki sıralamamız bu şekilde sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Antalya programımızda bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek huzurlarınızdan ayrılıyorum. Her iki program için, hem Ankara hem Antalya programı için yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar.